Çünkü arkadaşlar burası, yani bahsettiğimiz bu iki nokta Fırat'ın iki yakasını birbirine bağlayan kritik geçiş hatları. M4 karayolu buradan geçiyor. Burası ele geçirilseydi Kuzeydoğu Suriye'nin tüm özerk bölgelerine saldırıların önü açılacaktı karadan. Bu nedenle Tişrin ve Karakozak'taki direniş Kobane'den Rakka'ya kadar aslında tüm bu bölgenin savunma hattı durumuna geldi. Türkiye tabii ki buralara saldırı yaparak iki gerekçe öne sürüyor. İki gerekçe öne sürüyordu. Gerçi bu gerekçelerini halen de dillendiriyor. Demokratik Suriye güçlerini tehdit olarak görmek ve Süleyman Şah Türbesi meselesi. Ama özerk yönetim, Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi defalarca açıklama yaptılar. Biz Türkiye için tehdit değiliz, diyaloğa hazırız.